Ben Harun Başata, esansiyel tremor hastasıyım. yirmili yaşlarda e, yakalandım ve son beş yılda bu e, kabus haline geldi. Günlük yaşamsal aktivitelerimin hiçbirini yapamıyordum kendi başıma. E, tıraş olmak, çorba içmek, e, yazı yazmak gibi. E, beyin pili benim hayatımda bir dönüm noktası oldu. E, mutluyum, e, çok güzel bir kelebek halindeyim, e, uçuyorum. E, yeni bir hayata başladım. Tüm sıkıntılarımı e, atlattım diyebilirim. Çok teşekkür ederim.